Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de KOAH tedavisinde çok sayıda inhaler cihaz kullanılmaktadır. Cihazların çeşitliliği ve kullanım farklılıkları KOAH hastalarında karmaşaya, cihazların hatalı kullanımına ve sonuç olarak tedaviye uyumsuzluğa neden olabilmektedir. Ülkemizde yapılan inhaler tedavi çalışmalarında inhalasyon uyumsuzluğunun %50'ye kadar varan yüksek oranlarda olduğu gözlenmiştir. Yaşlı hastalarda bu oran %90'lara kadar yükselebilmektedir. Cihazı doğru kullanamayan kişilerde şikayetler artar, hastalık kontrolü azalır, yaşam kalitesi düşer, KOAH alevlenme sıklığı, hastanede yatış süresi uzayabilir ve sonuç olarak ölüme doğru götüren KOAH'ta ölüme doğru giden süreç ne yazık ki hızlanabilir. KOAH tedavisinde ülkemizde yapılan yine çalışmalarda özellikle ileri yaş, yani sosyokültürel, sosyoekonomik düzey, inhaler eğitimi veren kişi ve eğitimin verilme şekli, inhaler cihaz tipi gibi faktörler inhaler tedaviye uyumu etkileyen başlıca faktörler olarak bulunmuştur. Tedavi uyumsuzluğu özellikle hastalığı ve tedavisi ile ilgili yeterli bilgisi olmayan, yeterli eğitim almayan, ruhsal problemler yaşayan, bilişsel veya fiziksel yetersizliği olan ve çoklu cihaz kullanan kişilerde ve sosyoekonomik, sosyokültürel düzeyi düşük kişilerde daha çok gözükmektedir. Ancak unutulmaması gereken önemli konu tüm inhaler cihazlar doğru kullanıldığı, hasta tarafından doğru kullanıldığı sürece eşit derecede etkinliğe sahiptir. Ülkemizde inhaler cihaz uyumunun artması